Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Seslendirmeyi ben yapıyorum çünkü eşim yapamadı. Hamilton R bir bebek arabasının kutu açılımını yapıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi eşim açma aşamasında. Böyle içerisinde bir çantası var. Kutu açılımını biraz uzun yapıyoruz ancak içerisindeki her şeyi görün diye uzun sürdürdük. Bir önceki videolara baktığımızda insanlar sadece açıp kurup ve göstermişler. Biz her ayrıntısını göstermek için biraz uzun sürdü. Eğer Hamilton R bir bebek arabasını almak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hamilton R bir bebek arabası bir kabin boy bebek arabasıdır. Taşıma kapasitesi yirmi iki buçuk kilogram. Kendi ağırlık hacmi ise altı nokta sekiz kilogram. Yani o kadar hafif ki elimizde tutup taşıyabileceğimiz, çok rahatlıkla kullanabileceğimiz bir bebek arabası. Şu an bebek arabamızı açıyoruz. Tek elle kolaylıkla da açılabiliyor. Hem hafif, gördüğünüz gibi tek seferde açıldı. Arkadaki tekerleklerini takacağız. Onlar kutunun içinde ayrıyetten verilmişti. Zaten soketleri de hazır olduğu için hemen takılıyor kolaylıkla. Evet, bebek arabamız hazır. Tentesini görüyorsunuz. Muazzam bir bebek arabası. Biz çok beğendik. Her şey harika bence. Gördüğünüz üzere üç kademeli sırt detayı var. Fermuarlı, uzayabilen tenteye sahip. Aynı zamanda çocuğumuzu da kontrol edebiliyoruz rahatlıkla. Kuş gibi bir bebek arabası düşünün. Ee, biz E-Bebek'ten Baby Plus diye kabin boy bir bebek arabası aldık ama hiç memnun değildik. Bu bize muhteşem geldi. Çok beğendik. Harika bir bebek arabası. Ayarlanabilir ayak dayama yeri mevcut. Bu da ayrı bir özellik.
Tekrar tekrar gösteriyorum çünkü ben çok beğendim, doyamadım göstermelere. Bardaklığı da mevcut. Görüyorsunuz her şey muazzam. Sırt detayı zaten tam yatar pozisyon harika. Bu da çok güzel. Alt sepetinin genişliği de bence çok iyi. Şimdi iç hacmini görüyorsunuz. O kadar geniş ki. Yani bebek rahatlıkla oturabiliyor ki şimdi kızımı göreceksiniz. Bebeğim on sekiz aylık ve dokuz kilo. Nasıl sığdığını görüyorsunuz. O kadar güzel ki. Bakın emniyet kemeri bile çok harika. Ben çok beğendim. Gayet kaliteli bir bebek arabası. O bebeğim benim. Minel Ada da çok beğendi. Aşırı rahat etti. Bu kenarlarının cırt cırtlı olmasını ayrıyetten çok beğendik. Çok güzel bir detay bence. Görüyorsunuz arabanın asıl sahibi kendi daha çok sevdi bebek arabasını. Çok çabuk ısındı ve çok çabuk alıştı. Kurulumunu yaptıktan sonra bu videoyu atmadan önce biz denedik ve bebek arabasını çok beğendik. Öneriyoruz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşuruz. İyi seyirler.